Yani oradan bakan var.
Aralarında bir buçuk metre arada mesafeli olalım.
Kurallara uyalım, kurallara.
Kurallara uyalım. Bu bir an önce bu hastalıktan kurtulalım.
Maskemizi takalım, mesafeye uyalım, temizlik, temizliğe dikkat edelim.
altmış beş yaş için ne diyorsunuz?
altmış beş yaş için arkadaşlara da hakikaten zor ama onların da bir kere şeyleri, hakları vardır ama onların da sağlığa kavuşması için herkes kendi birbirlerinin arasında duyarlı olmaları lazım.
Kurallara uysun. Duyarlı olmalı. Kurallara uysunlar.
O açıdan onları da onları da kutluyorum.
Ha, konuştur ha, çekin.
Onlar da bizim insanlarımız. Onları da zor durumda koymayalım.
Evet. Kurallara uyalım, maskemizi takalım, mesafemize dikkat edelim. Sağlık.
Maske takalım.
Kurallara uyalım.
Genci yaşlısı demesen maskeyi takalım.
Eski hayatımıza geri dönelim.
Maske takalım, kurallara uyalım.
Maske takalım, kurallara uyalım.